Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eski LG TV'ye Disney Plus yüklenir mi, yüklenirse nereden ve nasıl yüklenir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımızı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Uygulama mağazası bölümünden televizyonunuzu indirip kurabilirsiniz. Eski LG televizyonunuzda uygulama mağazasını Disney Plus varsa yükleyebilir ya da eski LG TV'nizi Mi Stick gibi Smart TV, Android TV'ye dönüştüren bir aygıt alarak Android TV'ye, Smart TV'ye dönüştürebilir ve Google Play Store'dan Disney Plus'ı televizyonunuza indirebilir, yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.